Ya FPS drop giriyor ya da ben mouse aşağıya veya yukarı çektiğimde kapatma yeri falan geliyor. Ya da Windows'un o aşağıdaki bar var ya, o çıkıyor. Oyun oynatmıyor. Bir hani WASD falan çalışmıyor. Öyle oluyor oyun.
<laughs> Bu da ağladı bir saat.
Sorsana pişman mıyım?
İşte her adam geldiğinde ölüyoruz bilmem ne bilmem ne. Sileceğim dedi, sildim.
Normalde alırım ama bana çocuk. Oyun giriyor oyun. Oynatmıyor.
Hayır, oyunun gittiğine bir şey demiyorum zaten de. Lan Saksel şey alalım. Gears 5 indir de oyunu almanı.
O ne?
Nasıl
Gears 5 mi? <laughs> Sakserim bilgisayar kaldırır mı bir soru?
açar, niye açmasın amına koyayım düşük bir.
Tabii aga.
4'ü indirsin o zaman, açar ki amına koyayım.
Ne o?
Lan multiplayer bir oyun. Güzel değil gibi ama.
Güzel değil diyorsun.
Saints Row indirebilirsin aslında ya. Onu oynarız beraber. Gears o kadar sistem isteyen bir oyun mu amına koyayım?
Tabii.
Valla. Lan Metro indirdim 30 FPS oyun oynar amına koyduğumun.
Ultra'da oynarsan tabii 30 FPS oynarsın.
Ultrası lan çözünürlüğü göreceksin.
Aptal.
1300 oyun.
Çözünürlük düşük olabilir de Ultra'da oynarsan tabii öyle. Metro Minecraft mı amına?
Değil işte, o yüzden kasmaması lazım. Ya üzüldüm lan, sistemim kötüymüş diye amına koyayım. Yeni bir kasa daha gördüm.
Çaldırtma.
Benimkinden daha ucuz, daha iyi amına koyayım şimdi. Selamünaleyküm.
Neyse. <laughs> Atamadım Esat.
Mal.
<laughs> Helal lan. Mal.
Ya mermim bitti.
Geri zekalı.
Bir kurşun atma lan, öldün orada, kapa çeneni siken ben lan.
Kes lan ağzına one tap'i sen değil de seni de görüyor. Aptal.
Ya bırak.
Hayatında <laughs> benim yediğim gibi tek yememişsindir orada.
Evet çünkü ben oynamayı biliyorum.
<laughs> Sinirlendim seyret.
<laughs> Bir Antep daha yesin ya ne olur. Short'ta biri mid atladı, koş kur. Ben neymiş? Derik gelebilir. Short da gelebilir.
Kaçta silah alayım.
Hı? Esat değişelim mi?
Hı hı. Tabii ama.
Yok hayır.
Bak şimdi tekiz. Bak şimdi. Ama tabancamı sana attım. Sen bu el al.
Nasıl eseydi tabii?
Short'tadır bu. Adam sayda kaçtı içeri. Solunda da olabilir. Site'dan bir çıkacak indi.
Ele aldım Esat.
Helal kardeş.
<laughs>
Adam al, al dedim mi olacaksın? Silah. Beğenmeyeceğim düşündük ama beğeniyorum ben bu silahı, seviyorum. Çok güzel no scope atarım. Siktir. Öbürü short'taydı. Ona 50 vurdum.
Adam koşarak vuruyor ya. Sekmiyor silah.
<clears throat> 20 bin gelir yaptım Esat.
Artı mı?
Toplam bak. Bakayım. Toplam 154 milyar gelirim var.
Nasıl? Toplam para mı?
Toplam para değil lan. Toplam 154 milyar geliyor.
Gelen para. Nasıl siktir? Nasıl yaptın ya?
Oğlum ben Tayyip'ten daha şeyim ya.
<laughs> Long goru. Bir dakika. Amına kodum goru diyor. Karda long. Şey. AWP.
Esat bir boka yarar lan. Bir kilim var şurada.
Dur ulan, tarih sınıfıyla konuşuyorum.
<laughs>
<laughs> Tarihçi atıyordur.
Şey var. Haftaya canlı
Lan yarın bölüm mü? Yarın başlıyor.
Hayır lan pazar.
Pazartesi var işte.
Bizimki öyle erken. Bizim okuldakiler görüyor şimdi çağrı. D'lerle beraber.
Dur.
Demezsen ananı sikeyim.
Bekle.
Flash atıyor.
Uzun da herhalde. AP al koş. Dışarıda.
Hani
Solda. Mal.
önce desene su.
<laughs> Sana göre solunu ayarladım bak düşün.
Lan demedin ki solda değil. Çıktım gittim sol.
Demedim mi? Dedim ya lan.
Hayır.
Solda dedim mi?
Dedin de ben çıktıktan sonra dedin. İlerledikten sonra dedin.
Yo.
Mid rush biri yarrağı yedi.
Bir uzunda.
At at. Şorta dikkat et. Vallahi götümü siker. Al lan anılar lan al. Bak lan. Gözümün içine bak.
At.
Yo. Sana bu iyiliği yapmayacağım.
Adam oldu.
Aga be. Biri var.
Uğraş gel uğraşlayamam.
Birinin bir canı var. Bir canı var benim.
Gel kuruyor. Erken oynar ya.
Dur gari tarih sınıfına yazacağım.
<laughs>
BMÇ ne demiş bakalım. Paylaştığım videoları izleyenler bugün paylaştığım şeyleri çözebilirler.
Erk. Ben tarihten hiçbir şey izlemedim bu arada.
Ben böyle rozet aldım lan.
Ne izledin lan?
İlk testimi çözdüm diye. Amına koyayım önce de çözdüm, kabul etmiyormuş onlar. Hocalar genellikle
Onu sonradan çözdün diyordur.
fikrim yok ya. Olabilir.
Geller.
Niye buradan konuşuyorsun?
Ya sıçarım tek atıyor.
Niye buradan konuşuyorsun?
Bana gel.
Pingim var.
Tabii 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 tabii. Ya çöp.
Ya kaçar diye düşündüm mal gibi orada.
Quit çekiyorum.
Ha.
Quit çekiyorum. Nasıl oynuyor çöp?
Sil bu CS'yi de sil am, CS'yi de sil.
<laughs>
Sen şeysin zaten.
Neyim?
Beklerim yani, o potansiyel var.
<laughs> Zoruna mı gitti Esat?
Çok çok ağlıyorsun.
Zoruna mı gitti?
Amına koydum ya.
Ya çevirdim işte.
Sen Deagle nasıl kullanılır bilmiyorsun.
Yanlış silah aldım.
Şimdi
<laughs>
ben sana bunu öğreteyim.
Lan takıldım burada.
Daha yürümeyi bilmiyor. Daha yoluna yürüyemiyorsun. Pezevenk. Hile bu ya.
<laughs>
<laughs> Seçkin de değil. Smoke'un içine pus. Sonra öl. Git.
Evet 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 evet.
Salak gözüküyor smoke'un içinden. Çok ucunda durmuyor.
Allah mı?
Çok ucunda durmuyor.
Ama ucu nerede bilmiyorum ki. İki tane smoke atıldı oraya.
İşte.
Silah ver.
Ha?
Ne haber?
İyi sen. Sen benim parayı ne zaman vereceksin?
Ne parası? İkisi de burada, ikisi de burada. Biri aşağıda, biri yukarıda. Short olabilir.
Yarrak gibi pozisyonda kaldım ya. Ben olsam buradan gelirim.
Duydum.
He?
Ya öküz Esat ya. Duymuyor mu adamı? <laughs>
O neydi ki o nasıl dönebilir ki öyle?
No, sen hayatında ilk defa mı yiyorsun sen? Ya bak gene rushlamış çocuk aşağıdan. Aşağıda aşağıda aşağıda.
Tamam. Şurada yani. Ne?
Korkuttum.
Adam buradaymış.
Evet.
Smoke'un içinde bence.
Ben böyle alamam bu arada. Ne?
Alırsın hadi.
Bana bu sesler niye ters geliyor? Sikerim bak.
Oh. Kulaklığı ters takmasın.
Ha.
<laughs> Mal hakikaten öyle mi?
Ha.
<laughs> Mal. Kulaklığı da ters takmazsın bu arada.
<laughs> Yok lan yok. Ama cidden orada geldi sesim.
Tabii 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 tabii. Ya sıçacağım. O. <laughs> Esat çöp ya.